Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. O belediyede de o kurumda da asgari ücret dört bin beş yüz lira oldu. Helal olsun diyorum ve sizlere bu güzel haberi duyurmak istedim. Neden duyurmak istedim? Diğer kurumlara da örnek olsun diye arkadaşlar. Neden bir kurumda dört bin beş yüz lira da diğer kurumlarda iki bin üç yüz küsür lira şu an iki bin yirmi asgari ücret? Niye, neden diğer kurumlarda değil ya da neden diğer devlet kurumlarında değil? Detaylara bakalım. Konya'nın C H P'li belediyesi olan Tuzlukçu'da asgari ücret görüşmesinden sürpriz bir sonuç çıkmış. İşçiler üç yüz lira zam istemiş. Belediye Başkanı Nurettin Akbuğa asgari ücreti dört bin beş yüz lira yaptığını açıklamış. Arkadaşlar inanılmaz bir haber ya. Tekrardan söylüyorum. İşçiler üç yüz lira zam istemiş. C H P'li Belediye Başkanı Nurettin Akbuğa asgari ücreti <laughs> dört bin beş yüz lira çıkardığını açıklamış. Hani bir dönem vardı ya arkadaşlar, Erbakan vardı rahmetli, Allah rahmet eylesin. İşçiler zam istiyor, adam da diyor ki ben diyor işçilere zam değil iki kat maaş vereceğim diyor. As-, maaşlar bir anda iki katına çıkıyordu hatırlarsanız. Bu da ona benzedi. K R T Web'ten Cihan Güner'in haberine göre Akboğa tüm işçi, işçileri sendikalı yaparken kadrolu sözleşmeli şirket taşeronundan kadroya geçenler ayrımda kaldırdı. iki bin altı yüz elli lira olan maaşlar dört bin beş yüz liraya çıkmış. Yemin ediyorum kutluyorum bu belediye başkanlığı, helal olsun diyorum. Detayları veriyorum. Milyonlarca çalışanın gözü kulağı asgari ücret tespit komisyonunda toplantılarında çıkacak kararda olurken C H P ücretin en az üç bin yüz lira olmasını belirtirken İYİ Parti asgari ücret olarak üç bin lira önerisinde bulunurken vergiden muaf tutulmasını önerdi. Devrimci İşçi Sendikaları Konfederasyonu DİSK iki bin yirmi bir yılı asgari ücretin net üç bin sekiz yüz T L olması gerektiğini açıkladı. Cumhuriyet Halk Partili belediyelerden asgari ücret kararı geldi. Detayları veriyorum arkadaşlar. Bu arada C H P'li belediye, belediyelerde işçilere yapılan zamlar dikkat çekti. Bunlardan en, en ilginci ise Konya'nın tek C H P'li belediyesi olan Tuzlukçu'da yaşandı. C H P'li belediye başkanı Nurettin Akboğa devrim gibi bir karara imza attı. Az önce de açıkladım. Akboğa önceki tüm işçileri sendikalı yaptı. Sonra da işçiler arasında kadrolu sözleşmeli şirket taşerondan kadroya geçen ayrımına son verdi. Asgari ücret zam ve belirleme toplantısına işçi temsilcileri DİSK Genel İş Sendikası Konya temsilcisi Mustafa Tamer katıldı. Toplantıda işçiler üç yüz T L zam isterken Akboğa'dan işçilere yüzde seksen zam geldi. yüzde seksenmiş, inanılmaz bir rakam arkadaşlar. Akboğa asgari ücreti de dört bin beş yüz lira yaptığını açıkladı. Tüm işçilerin maaşı eşit seviyeye çıkartılmış oldu. Akboğa sosyal demokrat olmanın bir anlamı vardır. Bizde ayrımcılık olmaz, eşit şekilde paylaşma olur açıklamasında yapmış. İşkur işçileri aynı şartlarda çalışıyorlar. Grader kepçe kullanıyorlar. Yolundan temizliğine her işine koşuyorlar. Eşit işe eşit olmak gerekir dedik, gerekeni yaptık diyen Akboğa, sosyal demokrat belediye, belediyecilik nedir? Tüm Konya'ya öğretmiş bulunduk. Bize bu şansı veren, bize böyle davranmayı öğreten Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'na teşekkür ederim açıklaması yapmış.
Akboğa işçiler arasında ayrımı kaldıran Türkiye'de ilk ve tek belediye olduklarını açıklamış. Akboğa Türkiye'deki tüm belediye çalışanlarının haklarını vermesi lazım. Biz ben göreve geldiğimde kadrolu işçilerin maaşları icralıktı. Aldıkları para yetmiyordu. Gelir gelmez yüzde yetmiş zam yaptım. Şimdi de maaşları sosyallikleriyle birlikte beş bin beş yüz liraları buluyor açıklaması yapmış. Buradan belediye başkanlığı parti ayrımı yapmadan kutluyorum. Rahmetli Erbakan gibi yapmış. Helal olsun diyorum. Umuyorum ki bütün belediyelerde ve kamu kurumlarında işçilerin maaşları bu seviyelere gelir diyorum. Ekranda gördüğünüz iki videoyu da izlemeniz yararınız olacaktır diyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar.